Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Insane GG'deyiz abi. Bugün Insane GG'de 300 dolar bakiyemiz var. Bunu bugün harcayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçmeden söyleyeyim size. Şu kısım abi, Kuzeycan promo kodunu kullanırsanız bedavadan size %100 bonus verecektir. Mesela 5 dolar attınız, 10 dolar olarak verecek size diyebiliyorum. Öyle konuşmuştuk. İkinci tabii ilk yatırdığınız para için. İkinci yatırmada Kuzeycan 30 şeyini kullanacaksınız. Haberiniz olsun. Hocam şimdi biliyorum etkinleştiremeyeceğim. Kral. Mines falan filan bunlar ne oğlum? Bunlar bir tık sıkıntılı şeyler ama ben bunları yapmasam mı? Dur hadi bir 30 dolar attım buna. Play. Tamam. 1. 32 dolar al git diyor. İstersen. 42 dolar al git. Tamam al gidelim abi yeter. Sıkıntıya girmeyelim abi. Hocam. Mines crash crash. Crash crash hayırdır kral. Şimdi siz bizi sıkıntıya sokmayın dur. Bunu koyalım. Go. Başlayalım abi. Çek. Yeter tamam. Çek çık. Hocam şimdi bizim asıl olayımız aslında kutular zaten. Rola bakalım. İlk defa giriyorum size. Bu yeni sponsorumuz olduğu için zaten çok bir bilgim yok. Ben de siteyi zaten ilk defa görüyorum ama yani bayağı bilindik YouTuber'ların tanıttığı sitelerden biri. Buna mı gireyim? Bu ne oğlum? Çok karışık lan. Ha iki tane dönecek. Bir kırmızı bir siyah falan filan. İki kırmızı gelir kanka. Oğlum çok karışık lan. Tamam 50 dolar attım. İki kırmızı var da gidem kanka. Var iki kırmızı. Tamam dur. Siktir git amına koyayım. Başta battık direkt. Kutular. Bu arada illa oynayan arkadaşlarımız vardır aranızda. Bunları bana söyleyin ha. Ne yapacağım ne edeceğim yorumlarda belirtin fikirlerinizi. Abi bizim asıl yerimiz burası zaten. Performans artist falan bunlar ne oğlum? Nasıl bir siteye girdik biz? Şu kel abimiz var burada bir tane. Abim bir tane açayım sana.
CS oynuyor.
Allah Allah ses sound falan var.
Dur la bari. Şurada dur la. Kanka bu ne lan? Troll site mi bu amına? Fena site. Dur, lav var. Lav ne kanka? İçinde lav hücreler. Katıl. Kaç para? Bu sefer tamam. Renk seç. Pembe. Erkek rengi. Ha. Pembe erkek rengi. Şimdi beni seçmesi mi lazım, seçmemesi mi lazım? Seç la bari o zaman. Ha, kazandık mı? Biri ne olduğunu açıklayabilir mi? Param gitti amına koyayım, ne oluyor? Para yok. Eyvallah. Tam kazandık arkadaşlar bunu. Kutular. Tam buna baktık zaten. Jackpot'a baktık. Bingo'ya bakmadık. Bingo'ya bakmayalım bence de. Hah bak bu bizim hoşumuza gider mesela kanka. İki tane alalım. Alır mısın artık? Alırken hata oluştu. Tamam, bir tane alak o zaman. Bir tane mi alabiliyoruz acaba? Kanka buna girilmez o zaman. Aa, girildi lan, hadi lan. Gir ha. Hepsi benim amına. Kanka bak ben bu tür oyunları çok seviyorum. Bak bu ismini vermeyeyim. Önceden oynadığım bir site vardı. O sitede de böyle bir şey vardı ama kesinlikle legal bir site bu arada. Yanlış anlamayın beni. Şimdi millet illegal sanacak da bu da legal gibi gözükmüyor. Legal herhalde. %100 legaldir ama. Banlı değil Türkiye'den. Bir de çok ünlü YouTuber'ların şeyleri. Hocam hadi ya. Yok mu adam? Ölmüş galiba. Yanlış bir saatte çekiyorum videoyu ama neyse. Kanka. Crash. Crash yerine ha bak bence bu bizi şey yapacak. 24 Mayıs. <laughs> Oğlum bu çok tehlikeli. 30 dolar atayım, tamam mı? Böyle yapalım. Bu sefer 10 tane bomba var, daha fazla para verecek galiba. Kaç para attım ki ben buna? 142 dolar. Oğlum bu ne? Siktir. Kanka bozan bu katlatır ki bizi.
Çık. Oğlum para basıyoruz. Şöyle yapayım. Direkt patladık kanka bu sefer. 10 dolar attık Allah'tan. Tamam. Bu mantıklı bir şey bu arada. Kesin mantıklı bir şey. Şöyle yapacağım. 40 dolar atacağım bu sefer. İkiye katlayıp çekeceğim direkt. Kanka hazır mısın? Hazır mısın kanka? O siktir, çektim. Kanka bu ne? Oğlum bu fena bir şey bu arada. Bu benim çok hoşuma gitti. O siktir kanka. Bu ne? Dur çok hoşuma gitti dur. Oynasam mı da? Oynamayayım. Neyse arkadaşlar. Plinko var. Hadi Plinko oynayalım lan. Videoyu kapatmadan önce Plinko atalım. 20 dolarlık oynadım. Ha, geri aldık. O zaman 10 tane top. Tamam 10. Ama ben ne yaptım anlamıyorum ki kral, tam oynuyoruz da. Ha, 22 dolarlık mı oynuyoruz toplam? Ne yaptım oğlum? Ha, tamam. 20 dolarlık. Ne oluyor oğlum? Tanesi 2 dolar mı oluyor? Ha tamam, 86 dolarım var ya ondan dolayı. Tanesi 8 dolar abi topların. Tamam. Batırdı bize. Ödül al. Anlamadım niye böyle bir şey oluyor şu an? Case ardınızı koyuyorum abi. Tamam 10 tane top. İyi mi? Ver paramı. Geri aldım. Bu çok bir olay yok bence arkadaşlar. Asıl olay bunda. Patladık neyse. Biz bununla çıkalım arkadaşlar. Bugün izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta videonun ortasına bir tane daha. Ah, bundan açıyorum kanka.
Patladık. Bugünlük şansımız bu kadarmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi şu bakiyeniz kısmından Kuzeycan kodunu girerseniz %100 bedava bonus alacaksınız. 5 ise 10 dolar olarak alacaksınız. İkinci yüklemenizde de Kuzeycan 30 koduyla yüklerseniz %30 bonus alacaksınız. Haberiniz olsun abi. Videoyu izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim ekstradan. Beğenin videoyu, yorum atın abi. Kanalıma da abone olun. Görüşmek üzere ve bay bay abi.